Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı mübarek günler. Hayırlı kandiller olsun. Acısıyla tatlısıyla bir yılın Ramazan ayının da sonuna geldik. Son 3 günümüz kaldı. Hayırlısıyla bugün de kandilimiz. Allah herkesin kandilini mübarek eylesin. Bu sene de böyle bitirdik buralarda. Hayırlısıyla. Nasip olursa 3 gün sonra memleketime gideceğim. Çocuklarım her zaman üzülüyorlardı giderken ama bu sene benimle beraber gidecekler. Seviniyorlar bir an önce Ramazan bitsin hani gidelim diye sabırsızlanıyorlar. Evet, 3 gün sonra nasip olursa memleketime gideceğim artık. Bugün İzmir çok sıcak. Bayağı bir sıcak. Çamaşır astım, bir saatte kurudu, tekrar topladım, tekrar astım. Bugün bayağı bir sıcak artık, bizim oralar nasıl bilemiyorum ama şimdi oralarda çok güzel olmuştur, yeşillenmiştir. Burası böyle olduğuna göre. Evet arkadaşlar, bugün ben kandil olduğu için pişi yapacağım. Bazı yerde gözleme diyorlar, bazı yerde pişi diyorlar. Biz pişi gözleme diyoruz, yağlı bayram gözlemesi diyoruz. Bir de fırında sütlaç yapacağım. Çocuklar sütlaç istediler. Evet, buyurun beraber yapalım. Bir paket mayamız var, küçük 1 kiloluk mayalardan. Ondan ona bir kaşık şeker atıyorum ben şöyle. Azıcık bir su koyuyorum şöyle. Şöyle. Sonra onu ben şöyle iyice çırpıyorum hani mayası şey olsun diye. Maya kabarsın diye, daha güzel kabarıyor o zaman. Evet, bunun ağzını kapatalım şimdi azıcık kendine gelsin. Şöyle. Bir kaşık tuz atayım. Şöyle yeterli. Evet. Önce unumla tuzumu şöyle bir karıştırayım ki içinde tuz topalak kalmasın. Belli olmuyor bazı zaman. Sonra şöyle havuz yapıyorum. Şöyle ortasına. Sonra bak bu mayalar göz göz oldular bak. Sonra bunu döküyorum. Şöyle. Evet. Şöyle. Yumuşak bir hamur olacak böyle. Yumuşak. Gayet kulak meme yumuşaklığında.
Şöyle. 1 kilo yoğurdum arkadaşlar bugün. Çünkü dün dediğim gibi yuka yapmıştık. Hamur işinden artık bayağı şey olduk. O yüzden bugün az yapacağım. Çocuklar istediler. Hem de kandil olduğu için büyüklerimiz yağ kokutalım derlerdi. Biz de ondan görsek azıcık yağ kokutmak için yapıyorum. Azıcık daha koyalım. Ölçüsünü ben yapamıyorum. Ölçüyle az yoğuracağım için ölçü kullanmadım bugün. Çünkü kıvamını bildiğim için kendim yumuşak hamuru nasıl yumuşak oluncaya kadar yoğururum. Yumuşak olunca bırakırım. Ama onun 1 kilo kadarı. Şöyle ağzını bunu sıyıralım. Güzel. Derli toplu olsun. Şimdi bu hamur kabaracak arkadaşlar. Yarım saate falan, hemen hemen 45 dakikaya, bir saate kalmıyor. Kabarıyor. Sonra ben bunu pazılayacağım. 5-10 dakikada öyle bekleteceğim. Bak şu geç yapıyorum ki hani iftara sıcak olsun diye.
Evet, gayet güzel, yumuşacık bir hamur oldu. Hiçbir malzememiz yok. Yağ, tuz, maya, un. Bayramlarda yapıyoruz arkadaşlar biz bunu. Bayramlarda, iftarlarda çok yapıyoruz o zaman. Davetlerimizde. Evet, şimdi bunu koyacağım ben. Kabaracak. Sonra yarım saat, bir saat sonra hazırlarım. O zamana kadar sütlacımı yaparım. Fırına sürerim. Evet, bunu kapatalım. Şimdi şöyle bir yere kapatalım. Yana koyuyordum arkadaşlar. Alışmışım şimdi yine. Hamuru sanki yeri burasıymış gibi. Buraya koyuyorum. Burada şimdi petekler yanmıyorlar ama alışkanlık herhalde. Herkesin bir yeri vardır diye buraya hamuru buraya koyuyorum işte. Burada daha çabuk kabarıyor. Evet. Şimdi bu kabarsın. Tamam. Evet arkadaşlar. Hamurumu yoğurdum. Köşeye kapattım. O kabarıncaya kadar şimdi sütlacımızı koyalım. Bir yandan o olsun. Yarım bardaktan birazcık fazla pirinç yıkadım. Şimdi onu koyacağım. Şöyle. Bu biraz kabarıncaya kadar pişecek. Şöyle. Bu burada pişsin. Sütümüzün altını yakalım. 2 litre süt. 2 litre süte bu bardakla 2 bardak koydum. Bir de bunu koydum. O gün 2 litreye 3 bardak koymuştum arkadaşlar. Herhalde şekerin şeyinde markasında olsa gerek. Biraz tatlı dediler. Bugün biraz bir kaşık, iki kaşık az koydum. Gene sizin arzunuza göre belki tatlı seviyorsanız gene 3 bardak koyabilirsiniz. 2 litre süte 3 bardak. Yani güzel oluyor. Ama bize biraz tatlı dediler. O yüzden ben de bir kaşık, iki kaşık az koydum. İki tane koymuştum içine. Bu üçüncü yarım yani. Dolu değil.
Evet, bunu kaynayıncaya kadar bunu şimdi pişireceğim, kaynatacağım. Kaynadıktan sonra, bu kaynadıktan sonra pirincimiz de burada pişsin bir yandan. Pirinç de burada bir yandan kabarırken sonra bu piştikten sonra suyunu, eğer sulu kaldıysa suyunu süzeceğim. Bunun içine dökeceğim. Sonra nişastasıyla yumurtanın sarısını şey yapacağım, çırpacağım. Onu da koyacağım içine. Sonra şeylere koyacağım. Vanilya koyacağım. Bir pakette vanilya koyuyorum. Ondan sonra kaselere koyup fırına sürerim inşallah. Beraber zaman ilerlerken yaparız. Şimdi sütümüz kaynasın. Pirincimiz de bir yandan pişsin. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu kaynamaya bırakalım. Pirincimizi de orada pişmeye bırakalım. Evet. Evet arkadaşlar, sütümüzle şekerimiz kaynadı. Bir tarafa da pirincini koymuştum. O da kaynadı. Suyunu süzdüm de şeye, pirincin suyunu. Bunu şeyin içine atıyorum. Şeker, şey, sütün içine. Kaynayan sütün şekerin içine. Bunu atayım böyle. Pirinç biraz daha çok kabarmış. Siz daha pirinç, kırıklı pirinç olursa az daha az koyabilirsiniz. Çok pirinçli güzel olmuyor. Bir tane yumurtanın sarısını kırdım. Beyazından ayırdım. Şöyle karınca 4 kaşık, çok gelirse 3 tane atıyorum. Geçen 3 kaşık atmıştım. Kafi geldi. Şöyle. Suyla bunu açık suyunu fazla kaçırdım herhalde. Olsun ya. Evet. Azıcık da buradaki sudan böyle koyayım da bir şey olmasın şöyle. Birebirden dökünce sütümüz kesilmesin. Evet. Karıştırıyorum. Döküyorum.
Bir paket vanilini de atıyorum. Şöyle. Şöyle bir daha karıştıralım. Ya da şimdi kaselere koyalım. Bu arada fırında sütlacı eşim çok sever. Kulaklar çınlasın. Evet. Burada market sütlerinden yapıyoruz. İnşallah orada da kendi ineğimin sütünden yaparım nasip olursa. Onu da yediririz. Evet. Çok da güzel koktu, mis gibi.
Evet. Bir kere şunu da şöyle koyalım. Olur. Kaselerimiz. Neyse, şuraya şöyle sığdırabilirim. Sütlaçlarımızı koyduk. Şeyler sıcak olduğu için hani kaselerimiz çatlamasın diye azıcık sıcak su koyuyorum diplerini şöyle. Biri sıcak biri soğuk olursa kaselerimiz çatlar. Fırına süreceğim. Evet arkadaşlar, fırını da yaktım. 200 dereceye ayarladım. Şimdi sütlaçlarımızı koyalım. Şöyle. Çok da güzel gözüküyorlar. Şimdi sütlaçlarımızı fırına veriyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Evet. Fırından değişiyor. Bu fırında çabuk pişiriyor. Şimdi 15-20 dakikaya pişirir. Üzerini kızartır. Alırız inşallah. Aldıktan sonra da görürüz. Evet arkadaşlar, fırında sütlaçımız kızarmış. Aldım. Onu şöyle kenara alalım artık. Hamurumuz da gelmiş artık mayaya. Şimdi hamurumu da çıkaracağım. Artık onları pazılayacağım. 10-15 dakikada o pazıyla durar. Sonra ondan sonra onu şey yaparız. Yağda kızartırız. Bunları kenara alalım. Bunlar bir yandan soğusunlar artık. Evet arkadaşlar, hamurum kabarmış. Tezgahıma şimdi azıcık şöyle yağ dökeyim. Ben ondan yapmıyorum. Maya şeye, gözleme pişileri. Azıcık böyle yağ döküyorum. Yağla yapıyorum. Hem yağla olunca yağım yanmıyor. Kararmıyor. Yani tekrar o yağı yeniden yani başka şeyde kullanabiliyorum. Kızartmalara falan. O yüzden yani yağla şey yaparsanız, pazılarsanız daha güzel oluyor. Un karartıyor yağı. Yağ yanıyor. Yanık yanık ondan sonra başka bir şeye kullanmaya şey oluyor. Ama bunu yani yanmıyor bu. Güzel kullanabiliyorsun başka şeyde de. Şöyle tezgaha şöyle açık. Açık. Bıçağımız hangi bıçak nerede kızım? Şunu kesebilir miyim? Şöyle kesebiliyor muyum?
Yumuşacık bir hamur olmuş. Çok güzel. Bakın çok güzel. Şu tezgahımı şöyle yağladım azıcık. Şöyle. Hamurumu hazırladım. Şöyle ilk hazırladığımdan alayım. Bismillah. Şöyle. Bakın yağlı olursa çok güzel zaten bak. Şöyle azıcık ortasını deliyorum ben arkadaşlar çünkü ortasından hani delince daha güzel oluyor. O zaman şöyle. Bismillah. Evet, nar gibi kızardı. Oruçluyken de çok güzel kokuyor arkadaşlar, mis gibi. Ama akşam olunca doyuyoruz. Ondan bundan derken. Yağla açılırsa bak yağ hiç böyle şey kararma olmuyor. Yağ böyle şey oluyor yani, berrak kalıyor. Tekrar yeni patates kızartmasında tekrar yine kavanoza koyuyorum. Yine aynı böyle gözlemelerde.
Yine kullanıyorum yani. Hiç bak hiç ya hiç kararma mararma olmuyor. Bu yağ daha önceki geçen 2 gün önce yapmıştım. 3-4 gün önce. O yağ bak tekrar koydum. Bak hiç kararma falan yok. Tertemiz duruyor. Ama unla açılırsa <clears throat> un yanıyor, kararıyor, yağ yanık yanık oluyor. Tekrar bir daha kullanması yani iyi olmuyor. Bakın fosur fosur nasıl kabarıyor arkadaşlar. Maya. Ortasında hafif deliyorum ki hani yağ böyle şey etmesin de hani dışından şu kenarlarından fırt fırt çıkmasın diye. O yüzden ortasından ufak bir hani şey açıyorum.
Tamam. Dur bekle, ben sana küçük vereyim. Ben şuna küçük bir tane koparsana. Kuzey istiyor. Ay. Abla. Ben de istiyorum. Ne?
Göz göz ne kadar güzel kabarıyor bak. Bakın arkadaşlar. Ne kadar güzel kabarıyor.
Sıcak. Abla, ne?
Baba.
Yağını çok çekiyor o zaman. <clears throat> O zaman çok yağlı oluyor ama ateşi biraz fazla olursa altında o zaman yağ çekmiyor. Evet arkadaşlar, son gözlememizi de yaptık, pişirdik. Sonuncusunu alalım. Şöyle. Şöyle. Bakın. Çok sıcak. Bakın. Bakın içi ne kadar güzel, hiç ne yağ var ne bir şey. Sıcak. Çok güzel. Çıtır çıtır oldu. Sıcak. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Hepinize hayırlı akşamlar diyorum. Beğendiyseniz beğenme düğmesine basarsanız sevinirim. Hepinize hayırlı akşamlar olsun. Hayırlı iftarlar olsun. Hoşça kalın, dostça kalın.